Merhaba, hoş bulduk. Müsait değil miydiniz?
Hayır lütfen. Buyurun. Zühre gelsene.
Misafiriniz Seyit miydi?
Evet, kendisiyle konuşacağımız bir konu var. Hem birlikte kahvaltı ederiz diye düşünmüştüm. Buyurun oturun lütfen. Elindekileri bıraksana Zühre. Seyit Bey de çay koysana Zühre.
Sizi dinliyorum.
Çok acelecisiniz.
Konuşmam gereken bir mesele var dediniz. O yüzden buradayım.
Zühre sizi öve öve bitiremedi. Sanatçı olduğunuzu söyledi. Taş ustasıymışsınız.
Taş ustası olduğum doğrudur. Ancak kendime sanatçı diyebilmek için henüz gencim. Sağ olsun.
İyi bir usta mısınız peki?
İyi bir ustayımdır.
Hem alçak gönüllüsünüz hem kendini beğenmiş. Bu nasıl oluyor? İki zıt duygu aynı ruhun içinde nasıl hayat buluyor?
Ben neysem oyum. Ne alçak gönüllü ne de kendini beğenmiş. Sadece insanın sahip olduğu değerlere haksızlık etmesini çok yazık buluyorum o kadar.
Aa, babam geldi. Hoş geldin baba.
Günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin Seyit.
Hoş bulduk.
Seyit Bey benim davetlim baba.
Öyle mi?
Hı hı.
Bir şeyler yer miydiniz?
Hayır, kahvaltı etmeyeceğim ama bana bir çay koyarsan içerim.
Hemen.
Teşekkür ederim. Sen niye ayaktasın, otursana.
Aa, hakikaten otursana Zühre.
Önemli değil.
Geç otur.
Nasılsın Güneş kızım?
İyiyim. Bugün kendimi çok iyi hissediyorum.
Hmm.
Ben de Seyit Bey'le bir şey konuşacaktım babacığım. Senin de olman iyi oldu.
Öyle mi? Hayırdır?
Seyit Bey taş ustası.
Hmm.
Evet, hem de en iyisinden.
Ne güzel.
Ben bu evi çok seviyorum baba, biliyorsun. Ne zamandır da aklımdaydı. Şöyle usta ellerdeyse de taşlarına bir ruh katsa diye. Seyit Bey'le de tanışınca Zühre de övgüyle bahsetti kendisinden. Belki bu bir fırsattır diye düşündüm. Seyit Bey'e istediklerimi anlatayım, düşüncelerimi söyleyeyim. Eğer o da isterse belki bu işi yapmayı kabul eder. Sen ne dersin?
Aklımdan böyle bir şey geçtiğini bilmiyordum. Benim için uygun. Tabii Seyit de kabul ederse.
Seyit Bey, şömineli odadaki piyanonun üstüne pano istiyorum. Tamamen sizin istediğiniz gibi olacak. Ben hiç karışmayacağım. Size güveniyorum. Çok güzel olacağından eminim.
Teşekkür ederim. Tam olarak ne zaman başlamamı istiyorsunuz?
Hemen.
Hemen. Hemen başlayamayabilirim çünkü akşamları çalışıyorum. Bu aralarda bir takım özel işlerim var.
Kabul etmiyor musunuz yani?
Hayır, kabul etmiyor değil. Sadece biraz malzeme sıkıntım var. Ön hazırlık için. Ya biraz zamana ihtiyacım var aslında, o kadar.
Tamam, siz başlayın. Ne zaman isterseniz. Ne zaman biteceğinin de bir önemi yok. Önemli olan sizin içinize sinsin çıkan eser ve rahat edin. Zaman hiçbir önemi yok.
O zaman olur.
Harika. Değil mi babacığım?
Evet kızım, harika.